Okunmamış mesaj 2 ne zaman? Arkadaşlar bu roman benim de içimde uzun zamandır beklediğim bir eser. İlkine gösterdiğiniz ilgiye çok teşekkür ederim. Okunmamış mesaj 1. Çok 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 gerçekten zorlanarak yazdığım bir romandı. Kariyerim için de önemli bir roman diye düşünüyorum. İşte onunla ilgili böyle birkaç çalışma yapıldı, teklif geldi, işte İngilizceye çevrildi. Dijital bir platformda işte dizi yapalım diye konuşuyoruz ama çok büyük bir bütçe olduğu için gerçekten arkadaşlar yani böyle bir 7 bölüm düşünüldü ama her bölüm böyle 50-60 milyon TL'lik bir bütçe çıktı karşımıza. Bunun için de güçlü yapımcılara ihtiyaç var. Şu an çalışmalar, görüşmeler, toplantılar yapılıyor. Bütçe çok çok yüksek olduğu için dijital kısmında bir bekletiyoruz. İkiyi ne zaman yazacağım? Dizi olsun da para kazanayım, ondan sonra yazacağım.